Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili kovalar, bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Neyse haliniz, o çıksın falınız da. Bir tane yolunuz var arkadaşlar. Temizde bir yolunuz çıkmış. Yani ortak bir yolda bir kişiyle buluşabilir ya da dışarıda da olabilir arkadaşlar. Ayaküstü dışarıda bir konuşmanız, bir görüşmeniz olabilir. Temizde laflarınız var. Yani uzun süredir görmediğiniz ya da hani farklı yerlerdesiniz demiyorum arkadaşlar. Aynı şehirde olabilirsiniz ya da aynı muhitte bile olabilirsiniz ama yani uzun süredir görmediğiniz bir insanla ayaküstü muhabbet yapabilirsiniz. Bazı sıkıntılarını size anlatabilir. Bununla ilgili bir bilgi alışverişi içerisinde olabilirsiniz diyebilirim. Sanki bu kişinin isminde de F harfi olabilir arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Baş harfi F olan biri de olabilir. Yani erkek olur bayan olur arkadaşlar. Biriyle karşılaşabilir. Bir gözyaşı akıtması söz konusu olabilir. Sevinç gözyaşı da olabilir. Mutlu bir şeyi ya da mutlu bir anı olabilir. Bunu sizinle paylaşan bir kişi de olabilir sevgili kovalar. Sıkıntılarınızın birçoğunu dağıtmışsınız zaten arkadaşlar. İçsel ve ruhsal sıkıntılarınız kalmış. Hani içinizde, ruhunuzda atamadığınız bazı sıkıntılar, problemler var. Bu da böyle durduk yerde, hiç sebepsiz yere aniden bir durağanlık enerjisine girdiğiniz zaman böyle tuhaf tuhaf şeyler düşünebilirsiniz. Geçmişte yaşamış olduğunuz bazı konular ya da aklınızdan atamadığınız bir durum var sanki arkadaşlar. Özellikle bu hafta bu konuya da yönelebilir aranızdan bazı kova burçları. Tabii ki herkes için geçerli demiyorum ama yüreğinizden, beyninizden atamadığınız bazı sorununuz var. Ne bileyim, eskiye dayalı bir problem, bir sorun da olabilir ya da önceden tanımış olduğunuz, vakit geçirmiş olduğunuz bazı şeyleri paylaştığınız biriyi de hiç yok yere düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani durduk yere aklınıza gelebilir bu kişi. İsminde S harfi olan bir kişiden küçük bir yardım alabilirsiniz. Sizinle ilgili iş olur, sosyal çevre olur arkadaşlar. Yaptığınız, uğraştığınız bir işle alakalı adında S harfi olan bir kişiden yardımınız çıkmış. Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi gibi. Yani çıkarsız, menfaatsizce yardım eden biri var çevrenizden size diyebilirim.
Çevrenizde bir takım olaylar dönüyor sanki sevgili kovalar ama sizinle alakalı değil, başka biriyle ilgili, isminde R harfi olan bir kişi ile alakalı durumlar söz konusu. Bunun farkındasınız sevgili kovalar ve artık canınız sıkılmaya başlamış diyebilirim. Bir vicdan muhakemesi yapabilirsiniz. Aranızdan biri isminde N harfinde olan birine bir hata ya da yanlış yapabilir ya da yapılmak istenebilir sevgili kovalar. Siz karşı çıkabilir veyahut o mekandan ayrılabilirsiniz. Hani eğer engel olamıyorsam bari yanlarında olmayayım diyerekten. Bir kişinin hakkında aleyhinde aşırı derece konuşulduğunun farkındasınız sevgili kovalar. Sizinle alakalı değil. Ama gerçekten bu konuşmayı yapan kişileri dinliyorsunuz ama içinizden de şu cümleyi geçiriyorsunuz. Bu kişiler onun hakkında onun olmadığı yerde konuşuyorsa benim aleyhimde kim bilir neler söylemez diye düşünüyorsunuz. Yani aslında bir kınama yapıyorsunuz. Kınamayın derler ama yani kınama mı derler, yadırgama mı derler? Lafı yapılanı değil de lafı yapanlara kızıyorsunuz ve en güzel şeyi de siz yapıyorsunuz diyebilirim. Siz zaten suskunluk enerjisinde çıkmışsınız. Bir araç çıkmış arkadaşlar. Ya araç almayı düşünüyorsunuz ya da hanenizden, kan bağınızdan size yakın olan biri de araç almayı planlayabilir. Sanki aracın başında bir tokalaşmanız söz konusu, bir pazarlık var gibi diyebilirim. Anne tarafından akrabalarınızla sorun yaşıyor olabilirsiniz. Bu sanki maddi yönden, parasal yönden aranız açılacak birileri çıkmış. Bir borç alışverişi, ne derler? Bir de konuşsam neler anlatacağım arkadaşlar. Bir borç alışverişi de olabilir. Sanki bir borç alışverişi ile alakalı bir durum gibi çıkmış. İki tane kızınız olabilir arkadaşlar. Bay olun, bayan olun. İki kızınız var ise bir tane de oğlunuz yolda diyebilirim. Ya da aranızdan birinin iki kız bir oğlu çıkmış arkadaşlar. Bir erkek bir kızınız var ise de bir kızınız yolda. Yani sanki üçüncü bir kişi dahil oluyor hanenize diyebilirim. Yani şu an eğer üç kişilik bir aileyseniz hanenizden ya da başka kan bağınızdan biri de bebek bekleyebilir. Lakin eğer söylemiş olduğum gibi aranızdan birinizin de 3 çocuğu görünüyor. Eğer üçüncü yok ise yolda gibi çıkmış. Sanki sizin iki kız bir oğlunuz gibi. Hani Allah-u Teala tarafından böyle bir nasiplenme söz konusu diyebilirim. O şekilde çıkmışsınız sevgili kovalar, kova burcu bay ve bayanları.
Ertelediğiniz bir görüşme veya iş var sanki. Bu görüşmeye bu ay katılabilirsiniz. Yani bu haftadan sonra arkadaşlar bu nasıl diyeyim, ay sonu gibi ya da diğer aya geçiş yapmadan hallolacak gibi işiniz çıkmış burada. Bir proje olabilir, görev olabilir ya da yeni bir iş olabilir arkadaşlar. Yani bu ay bitmeden, yani diğer aya geçmeden bir görüşmeniz söz konusu. Bu hafta içerisinde de olabilir. Bu hafta bittiğinde, yani ay bitiminde sanki sevgili kovalar. Hakkınızda hayırlısı olsun diyebilirim. Yani güzel, hoşunuza gidecek bir iş bağlantısı olacak veya sizi paraya ulaştıracak bir girişiminiz, bir çabanız meyvesini verebilir arkadaşlar. Size daha yani bir fikir de gelebilir. Yani ne bileyim, arkadaşlarla, sosyal çevrenize belki ay sonu bir toplantı içerisinde olabilirsiniz. Maddiyatla ilgili yeni gündeminiz var. Sizden ayrılan biri var. Bayağı yollarınız ayrılmış. Artık bayağı bayağı uzaklaşmış sizden sevgili kovalar. Bu kişinin pişman olduğunu duyabilirsiniz. Size geri dönmenin yollarını arayan biri bu. Hayatınızda yanlışa düşmek üzere olan biri var. Siz bu kişiye çok nasihatlar yapıyorsunuz arkadaşlar. Lakin sizi dinlemeyen biri gibi çıkmış. İş veya aşk hayatınızda bir kişiyi uyarabilir. Daha sonradan pişman olmaması için uyarılarda bulunacağınız, nasihat vereceğiniz biri söz konusu. Sevdiğiniz bir kişinin yardımına koşabilirsiniz arkadaşlar. Bu kişiye gönülden yardım edeceksiniz. Özellikle bu hafta bu kişinin hep yanında olacaksınız diyebilirim ya da bu ay sonuna doğru. Destek vereceğiniz biri var burada. Hanenizden veya yakınlarınızdan biri de arkadaşlar ev almak için girişimde bulunabilir. İlk aklınıza maddi destek olarak aklına siz gelebilirsiniz. Tabii ki yok diyeceksiniz, lakin sanki içten inanmayacak, hani var da vermiyor gibi, böyle hani vermek istemiyor gibi bir kırgınlık söz konusu olabilir. Yani bu bir ev olabilir, maddi değeri yüksek olan bir mal mülk de olabilir sevgili kovalar. Yani sizden ciddi anlamda bir yardım isteyecek biri var parasal anlamda. Elinizde olduğu kadarıyla yapacaksınız ama daha fazlası yok diyeceksiniz ama inanmayacak gibi çıkmış. Bakalım tabağınızda neler var arkadaşlar.
Güzel bir kısmetiniz var sevgili arkadaşlar ama bu kısmet sanki üzerinde nazar olduğu için mi, laf olduğu için mi bilmiyorum ama geldiği gibi elinizden kayıp gidecek diyebilirim. Yani kendini atacak aşağıya. Sizi bekleyen maddi getirisi yüksek olan bir iş, bir projeden güzel bir gelir elde edeceksiniz. Ya da elde etmiş olabilirsiniz ama bu ya bu projenin üzerinde çok göz vardı ya da sizin elinize geçen bu fırsatta büyük bir göz olabilir. Hani bu kişi bu fırsatı nasıl yakaladı, bu kişi bu parayı nasıl yakaladı gibi gibi birçok laf var. Yani kısmetlisiniz sevgili kovalar. Kısmetlerinizin üzerinde de çok laflar, sözler dönüyor diyebilirim. Yani bir anda enerjikken, hayat doluyken, her şeyi yapabilecek kapasiteye ve güce sahipken öyle bir an geliyor ki kendinizi alaşa olmuş hissediyorsunuz arkadaşlar. Yani sizin maddiyatınızda ya da size maddi getirisi yüksek olacak bu projede, bu işte gözü olanların lafları çok var. Nasıl böyle bir yere geldiğinizi ya da size yardım eden kişiyle nasıl bağlantı kurduğunuzu anlamaya çalışan birileri var diyebilirim. Bir boğanız çıkmış arkadaşlar. Sinirli bir boğanız, kızgın bir boğanız çıkmış. Bu aralar size gardını alan birileri olabilir ya da bir kişinin sinirine mazhar olabilirsiniz. Size laf söylemek için can atan biri olabilir ya da halihazırda birini kızdırmış, sinirlendirmiş olabilirsiniz. O an size bir şey dememiştir ama bu hafta içerisinde size patlayacak bir kişi olabilir çevrenizde. Dikkat etmenizde fayda var. Bu bir erkek çıkmış ama arkadaşlar. Yani bir aile büyüğünüz olabilir ya da ne bileyim iş yerinizde de olabilir, aile büyüğünüz de olabilir. Ama sizden büyük birisinin size bir patlaması söz konusu. Ciddi anlamda sinirli birisi çıkmış. Yani arkadaşlar gerçekten güzel bir anahtarınız var. Güzel de bir kapınız çıkmış. Yani bir ev, bir arsa alımı söz konusu olabilir. Bu da yanında 2-3 kişi sanki tartışıyor, sanki münakaşa yapıyor gibi çıkmış arkadaşlar. Sanki bu anahtarın size geliş sebebi bir miras yolu ile bir mal dağıtımı, mal paylaşımı ile alakalı olabilir. Bir gündeminiz olabilir arkadaşlar. Yani bir mal dağıtımı, mal paylaşımı da yapılabilir. Veyahut siz Yapılacak olan mal paylaşımından kenara kendinizi alabilirsiniz. Lakin hani nakit olarak para verilebilir size. Siz de bu nakit paranın üzerine sanki bir para katacaksınız. Kendinize güzel bir yer alacaksınız. Ama bu o kadar laflı ortamı getirecek ki siz kendiniz takviye yaparak aldığınız için sanki size asıl o evin değeri kadar para verildi. Bir ayrımcılık, bir kayırma oldu. Bir oyun, bir oyuna getirilme oldu gibi ciddi anlamda bir münakaşa olabilir. Bir aldığınız ev, arsa her ne ise bunda gözler mevcut olabilir arkadaşlar. Yani lafınız, sözünüz maddi anlamda yapılabilir çevreniz tarafından diyebilirim. Sevgili Kova burcu bayanları, güzel bir hediye alabilirsiniz arkadaşlar bu hafta içerisinde ama hani şöyle bir hediyeye bakacaksınız. İlk etapta pek hoşunuza gitmeyecek. Çünkü maddi değeri olmayan bir hediye olduğu için ilk etapta hoşunuza gitmeyebilir. Lakin manevi değeri güzel bir hediye olduğu için daha sonradan sanki durdukça hoşunuza gidecek diyebilirim. Yani biblo tarzı ya da görselliği olan bir hediye gelecek size. Maneviyatı da böyle nasıl diyeyim, artık eskiden kalma eşyalar olur ya, antika mı derler, ne derler, öyle bir eşya olabilir. Bu da çok değer verdiği bir kişiden kalmış olabilir. Bunu size hediye etmiş gibi çıkmış. Belki de bunun hikayesini öğrendikten sonra daha çok hoşunuza gidecek sanki sevgili kovalar. Evinizin böyle en güzel köşesi demeyeyim de en emniyetli köşesine koyacak, korunaklı bir yerde saklayacaksınız. Evet sevgili kova burçları, beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sevgili kova burcu bay ve bayanları, bakalım bu haftanın mesajları nelerdir size? Tarot okumanızda neler var? Bu haftanın mesajı nelerdir sizlere?
Haftaya size ihanet edecek iki kişiyle başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bay olun bayan olun sevgili kovalar. Size ihanet edecek iki kişi olabilir çevrenizde. İş hayatınızda sizin arkanızdan <clears throat> tuzaklar kuran, sizi oyuna getirmeye çalışan, alavere dalavereye getirmeye çalışan birileri olabilir. Bunlara karşı dikkatli olun diye bu kart uyarıyor arkadaşlar. Yani bu kartın anlamı hile, kandırma, hainlik, samimiyetsizlik, yani yok yok diyebilirim. Yani hile, kandırma, samimiyetsizlik, tehlike, yanıltma gibi gibi durumlar söz konusu olabilir. Yani sizi bazı olaylar olmuştur sevgili kovalar. Sizi kurban etmek isteyen kişiler olabilir. Lakin siz bu durumun farkına varacaksınız. Kurban kim edilirmiş gösterecek. Onlar sizi kurban etmeye çalışırken siz o kişilerden birini kurban edeceksiniz. Sevgili Kova burcu bay ve bayanları, sizi kurban etmek isteyen birileri olabilir. Siz bu durumun farkına varacaksınız ve onlar sizi kurban etmeden siz onları kurban edebilirsiniz. Ciddi anlamda kızdığınız, sinirlerinizi bozan iki kişi var çevrenizde. O iki kişi o kadar çok kızıyor, o kadar çok kızıyorsunuz ki artık bir had bildirme söz konusu olabilir. Bu hafta içerisinde ciddi bir uyarıda bulunabilirsiniz. Hatta sinirlerinize hakim olamayıp yıkıcı bir öfkeye sahip olabilir. Yani öfkelenmemeniz için uyarıyor. Sakin kalmanız için size uyarı kartı geldi. Maddi anlamda, parasal anlamda sizin maddiyatınızda gözü olanlar olabilir. Aşk anlamında sizi aşksız, sevgisiz, çölde, kurakta, soğukta ve karda kışta bırakmak isteyenler olabilir. Dikkat etmenizde fayda var. Yani diyor ki arkadaşlar, maddi yardıma ihtiyacınız olabilir aranızdan birinin. Parasal anlamda yardımlar isteyebilirsiniz birilerinden. Her kimden yardım istiyor iseniz bu yardım istediğiniz kişilerden biri size sırtını çevirebilir, sırtını dönebilir. Çok güvendiğiniz biri vardır etrafınızda. Bu kişi beni o kadar çok güvenirsiniz ki arkadaşlar. Çok güvendiğiniz biri vardır hayatınızda. Bu kişi beni kesinlikle yarı yolda bırakmaz dersiniz. Bu kişiden ben bir istemde bulunduğumda geri çevirmez dersiniz. Ama ak koyun kara koyun zor gününüzde belli olur. Zor gününüzde yardım istediğiniz ve o kadar çok güvendiğiniz bir dostunuzdan bir sırt dönme olayı olabilir. Ya da bir olay vardır işin içerisinden çıkamadığınız, bir kişiden yardım istemek için yanına gidersiniz. O kişinin size sırt döndüğünü görebilirsiniz. Haklıyken haksız duruma düşeceğiniz bir konu olabilir sevgili kova burçları. Dikkat etmenize fayda var. İki kişinin size ihaneti var. Haklıyken haksız duruma düşeceğiniz bir konu, bir sorun ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Her ne olursa olsun arkadaşlar, zafer sizin, insanlar sizin zaferinize gerçekten hayran hayran bakacaklar diyebilirim. Çevrenizdeki hiçbir uyarıyı, hiçbir eleştiriyi, hiçbir olumsuz düşünceyi dinlemiyor, kale bile almıyorsunuz. Dört nala koşuyorsunuz sevgili kova burçları.
Zaferden zafere, başarıdan başarıya dört nola gidiyorsunuz sevgili kovalar, hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Yani arkadaşlar ciddi anlamda bir başarı söz konusu. Aklınıza koyduğunuz bir hedef var ve bu hedefi bu hafta içerisinde başarabilirsiniz. Herkes tarafından o kadar takdirle karşılaşacaksınız ki, çünkü takdire şayan işlere mazhar olacaksınız bu hafta. İnşallah her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Çok güzel bir fırsat geçecek elinize. En verimli dönem olabilir. Bu hafta gerçekten en verimli dönemi geçirebilir veyahut da size en verimli bir dönemin başlangıcı olabilir. Bu hafta sevgili kovalar, bay olun bay olun arkadaşlar. Verimli bir dönem sizi bekliyor. Ayrıca sevgili kova burçları şehvet dolu, sıcak kalpli bir partnerle tanışabilirsiniz. Halihazırdaki partnerinizle de çok güzel dakikalar sizleri bekliyor diyebilirim. Size çok güzel bir fırsat sunacak arkadaşlar. Halihazırda bir iş teklifiniz ya da çalıştığınız bir ortam vardır. O konuyla ilgili bir proje ya da daha üst mertebeye ulaşmanız için bir teklif de olabilir. Ya da içinizde bir cevher vardır arkadaşlar. İçinizde yatan bir cevher vardır. Sizin içinizdeki bu yeteneği açığa çıkarmak, dışarıya çıkarmak için gelen bir prens var. Etrafınızda sizi sizden düşünen bir kişi var. İçinizde yatan bu cevheri açığa çıkarmak için uğraşan bir dostunuz var arkadaşlar. Bu hafta içerisinde tüm yeteneklerinizi sergileyebilirsiniz. Ne kadar yeteneğiniz var ise arkadaşlar hepsini ortaya koyabilir. Becerinizi, bilginizi ve yeteneğinizi ortaya serebilir. İnsanlara hayran hayran kendinize bakıtabilirsiniz. Takdire şayan bir hafta olabilir. Takdire şayan işler yapabilirsiniz. Gerçekten uğraştığınız iş her ne ise insanların takdirini toplayabilir. Güzel bir takdire mazhar olacaksınız sevgili kovalar. Daha ne olsun. Sessizlik enerjisinde olabilirsiniz bazı durumlara karşı. Zenginlik, bolluk ve bereket sizi bekliyor arkadaşlar. Bakın para kraliçesi tılsım kraliçesidir. Oğlak burcundan, Boğa burcundan veyahut da Başak burcundan bir kişiden güzel bir teklif gelebilir. En verimli haftanızı geçirebilirsiniz. Boğa, Başak ve Oğlak burcu bir kişisi sizi başarıya ulaştıracak olabilir. Sizi başarıya ulaştıracak bir teklifle gelecek bir kişi var. Bu da Oğlak, Başak ve Boğa burcundan bir kişi olabilir. Parayı elinde tutuyor arkadaşlar. Yani para tılsım kartları Boğa, Başak ve Oğlak burcunu temsil eder. Toprak grubundan bir kişi tarafından güzel bir yardım göreceksiniz. Bu hafta içerisinde güzel bir iş teklifi alabilirsiniz. Ya da uğraştığınız iş her ne ise bu işte size gelecek vaat eden bir fikir sunabilir karşınızda bu kişi arkadaşlar. Sessiz enerjisinde olabilirsiniz. Bakın zenginlik, bolluk ve bereket sizinle. Zaten burada da diyor arkadaşlar. Zenginlik, bolluk ve bereket sizinle olacak inşallah.
Hayatınızda bir kaos dönemi olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Dikkat ettiğiniz sürece zaten zafer sizin, başarı sizin. Çünkü burada size iki kişinin ihaneti var. Burada da sizi soğukta, karda, kışta bırakmak isteyen kişiler var. Başınıza kaos açmak isteyen, belalar açmak isteyen birileri olabilir. Dikkat ettiğiniz sürece zafer sizin, bolluk ve bereket sizin sevgili kovalar. Yıldız gibi parlayabilirsiniz arkadaşlar. Yıldız gibi parlayacağınız bir döneme adım atabilirsiniz. Bilgin bir kişiden yardım alabilirsiniz, eğitim alabilirsiniz ya da size akıl verebilir, sizi geleceğe hazırlayacak bir arkadaş, bir dost edinebilir ya da böyle bir dostunuz olabilir. Kardeşlerle ilgili sıkıntılar varsa gündemde olabilir. Bir barış söz konusu olabilir. Kardeşlik içerisinde olabilirsiniz insanlarla. Ayrıca bu hafta kardeşlerinizle ilgili konular gündemde olabilir. Bu haftayı kardeşlerinizin sıkıntılarına, yardımlarına ayırabilirsiniz. Ahenk içinde olacaksınız ruhunuzla sevgili kova burçları. Güven sorununuz, güven probleminiz olabilir ama bu artık ortadan kalkıyor diyebilirim. Yani herkese güvenebileceğiniz bir ruh halinde olabilirsiniz. Bazı konularda artık tecrübe sahibi oldum. Kime güvenip kime güvenmemem konusunda gerçekten artık iyice hamdım piştim diyorsunuz sevgili kovalar. İyice hayat beni yoğurdu. Kime güvenip kime güvenmemem konusunda son derece bilgiliyim, tecrübeliyim dediğiniz bir hafta olabilir. İyileştirme gücüne sahipsiniz arkadaşlar. Çevrenizdeki olumsuz enerjileri yollayacaksınız. Olumlu enerjileri kendinize çekeceksiniz. Hem kendinizi, hem ruhunuzu, hem bedeninizi, hem de etrafınızdaki kişileri pozitif enerjinizle iyileştirebilirsiniz arkadaşlar. Suçluluk duygusu duyabilirsiniz sevgili kovalar. Yani ufak bir hatanız olabilir, ufak bir münakaşanız olabilir ya da suçluluk duyacağınız bir durum içerisine dahil olabilirsiniz. Öyle bir ortam gelir ki hiç ummadığınız bir anda sevgili kovalar öyle bir ortam içerisinde bulursunuz ki kendinizi hiç ummadığınız bir anda suçluluk duygusu duyabilirsiniz. Yani birilerinin birilerine karşı kurduğu oyunlar vardır. O oyunların içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Bakın sevgili kova burcu bay ve bayanlar, hiç ummadığınız bir anda suçluluk duygusuna kapılabilirsiniz. Yani belki istem dışı ya birilerinin birilerine karşı oynadığı oyunların içerisinde istem dışı kendinizi bulabilir ve büyük bir suçluluk enerjisine girebilirsiniz. Ya da aranızdan biriniz gerçek anlamda birilerine yapmış olduğu bir olaydan ötürü suçluluk duygusu içerisinde olabilir. Bakalım evrenin mesajı neymiş arkadaşlar? Kısacık bakalım evrenin mesajı.
Sevgili kovalar, evrenin mesajı ne imiş? Zafer diyor. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. %100 gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. %100 istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla diyor arkadaşlar. Bakın, vazgeçme, ilerle. İstediğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak. Farkında olmadan sevineceksin diyor sevgili kova burçları. Sadakat, sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma. Akışta kal diyor. Sevgili kovalar, kalbinizden, gönlünüzden hayrı çıkan tüm dileklerinizin kabul olması temennisiyle her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Tüm kötülükler sizlerden uzak, iyilikler sizlere yakın olsun. Tüm olumlamaları bir mıknatıs gibi üzerinize üzerinize çekmeniz dileğiyle. Kanalıma abone olmayanlar abone olursa sevinirim arkadaşlar. Beğeni yaparsanız şahane olur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.